Abiler selamünaleyküm. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Abiler muazzam bir eski bir baga dedikleri eski bir katalin, kadim öyle bir ürünle karşı karşıyayız. Abiler bu tesbihleri dönem işi diye satılıyor bildiğiniz üzere. Denk gelen koleksiyonerler illaki vardır. Bu malzemenin orijinal rengi abiler mavidir. İmamesinin tıraşını ben yaptım. Tek delik orijinal kemane işi dedikleri bir tesbihtir abiler. Durakları da hafiften tıraşladım abiler şöyle. Kendi rengine kavuşturdum. Şöyle set olarak gözüksün diye. Malzemenin orijinal rengi böyle abi ince damarlı bir mavidir. Rengini kendi almış yıllar içinde. Koleksiyonluk bir tesbihtir. Eskidir, maliyetli bir parçadır. İddialı bir üründür. Koleksiyonerler de bilirler böyle kıymetli tesbihleri. Dostlar büyük ölçüdür. İddialı tesbihtir. Şöyle ölçüsüne ortalama bakalım. 12 milime 15 milim. Eski tesbihtir abiler. Koleksiyonluktur. İddialıdır. Hamur olarak da muazzam bir tespihtir dostlar. Orijinal rengi dediğimiz gibi malzemenin masmavi bir renktir. Şöyle hakili, yeşilli, şöyle koyu lacivertli bir renk almış. Kırçıllı bir renk almış abiler. Şöyle hafiften rengine göre de süzme olarak dizdim ben bunu abi. Koleksiyonluk iyi bir tesbih. Bu tektir abi. Devamı denk gelmez. Her zaman denk gelecek bir parça asla değildir. İddialı bir üründür. Şöyle oldukça şık da bir 925 gümüş püskül bağladık abiler buna. Çok naif ve kibar bir üründür dostlar. İri parçadır. Teklemedir. Bir tane üründür abi. Ürün bizdedir, bilginiz olsun. İşçilik Erhan Dereli, dizayn işçiliği, imame tıraşı. Komple cilasını tekrardan tazeledik ve sunumu hazırladık dostlar. Koleksiyonerlerin bilgisine, bütün dostlarımızın da işi gücü rast gelsin. İnceleyelim abiler bir ürünümüzü tekrar gene şöyle. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Selamünaleyküm abiler.